Anlaşılan bu kış çok zor geçecek. Ülkede ısınan tek yer saray olacak gibi duruyor. Millet donarken saray eşrafı sıcağın tadını çıkaracak. Doğalgaz faturalarını ödeyemeyen, kömür alamayan yoksul vatandaşımız ne bulursa yakmaya başladı. Ampul patladı ama zararı katlanılacak gibi değil.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada ısınma maliyetlerinin geçen yıla oranla üç katına çıktığını ve vatandaşın faturalarını ödemekte büyük zorluk çektiğini ifade etti.
Kış geldi çattı, vatandaş tek odada battaniye altında gününü geçiriyor. Ama geçen yılın neredeyse üç katı faturalar evlerine gelmeye başladı. Doğalgaz yakılmıyor, faturası yakıyor. Kömür yaksın diyorsanız seçim bölgem olan Edirne'de ilimizde üretilen yerli kömür altı yüz liradan iki bin iki yüz liraya çıktı. O da üç kat arttı. Yani ne yakarsanız yakın, yanan cebiniz oluyor. Anlaşılan bu kış çok zor geçecek. Ülkede ısınan tek yer saray olacak gibi duruyor. Millet donarken saray eşrafı sıcağın tadını çıkaracak. Doğalgaz faturalarını ödeyemeyen, kömür alamayan yoksul vatandaşımız ne bulursa yakmaya başladı. Ampul patladı ama zararı katlanılacak gibi değil. Halkımızı zemheri ayazında donarak yaşamaya mahkum eden bu saray iktidarını ilk seçimde yolcu ederek ülkemize bahar getireceğiz. Yaz güneşinde güzel günler bizleri bekliyor.